Ne iş yapıyorsun sen?
Efendim ben pazarlama üzerine pazarlıyorum.
Osman sevdiği kızla evlenebilecek mi? Buluşlarını pazarlayabilirse neden olmasın? Yeter ki iş hayatının cilvelerini unutmasın.
Senin aylık gelirin ne?
Şu anda kazancımız yok.
Şahan Gökbakar pazarlama işine girerse.
Biber savar. Sık oğlum. Ah! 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 Evet bakın geçti.
Gazla.
Erkan gazladılar. Erkan bu işe yaramıyor. Erkan müdürüm ayıp oluyor.
Sen benim gözümde cibilliyetsiz, işsiz güçsüz birisin. Ben sana nasıl kızı vereyim bu şartlarda?
Benim adım Osman Şaşmaz. Alacağım seni. Alacağım. Görüyor musun? Alacağım, alacağım.
Aslında büyük kanallarda, ulusal kanallarda reklam versek abi kökten çözeriz sorunu.
Hay aklınla bir yaşa la.
14 yıldır bel fıtığı hastası.
Allah! Fıtık kemeri. Bak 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 görüyor musun?
Dört parmağı aşağı doğru kıvrılıyor.
Osman Pazarlama.
Bak ne yandı.
Televizyonda ilk kez ve sadece tivibu'da.
Al sana izdivaç bakalım şimdi.